Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugünkü Batı Ahlaksızlığı haberi İskoçya'dan. Haberin başlığı adet dönemi fakirliği. İskoçya, dünyada adet dönemi ürünlerini ücretsiz yapan ilk ülke olmuş. Haberin detayında aslında başta ilk haberi gördüğümde gayet basit bir haber diye düşündüm. Basitçe bir bakkal hesabıyla bu ürünler eskiden şu kadar fiyattaydı, şimdi bu kadar ücretsiz oldular. O kadar bir maliyeti mi var falan diye böyle. Gerçekten de haberin içerisinde aslında bir yerde kadınlar için bunun aylık sekiz pound kadar maliyetinin olduğu, basitçe de markete girdiğinizde bir paket makarna mı almak istersiniz yoksa bir kutu tampon mu almak istersiniz diye bir soruyla bunun karşılığının verildiği yazıyor. Fakat haberin detayını okudukça bunun aslında bu kadar basit olmadığını gördüm. Örneğin bu kanun, bu teklif İskoçya'da iki bin on altıdan beri gündemdeymiş. İlk defa o zaman sunulmuş parlamentoya. Ve iki bin on sekizde de aslında öğrenciler için tamamen ücretsiz yapılmış bu ürünler. Ee, çünkü yapılan bir ankette iki binden fazla İskoçyalı'nın, genç İskoçyalı'nın dörtte birinin e, lisede muhtemelen, okulda, kolejde, üniversitede bu ürünlere ulaşmakta maliyet anlamında, ücret anlamında zorluk çektiği, finansal güç anlamında zorluk çektiği tespit edilmiş. Buraya kadarki kısım ücretlerle ve fiyatlarla alakalı ama mesela yine bu kanun sonrası yapılan bir ankette katılımcıların yüzde seksen dördü bunun pozitif bir etkisinin olacağını belirtmişler. Bu oldukça yüksek bir oran. Benim en çok dikkatimi çeken şu oldu. Birleşik Krallık'ta yapılan bir ankette katılımcıların yüzde altmış dördü de eğer adet dönemine denk gelmişse, regl dönemine denk gelmişse okula gitmediklerini belirtmişler. Ciddi bir oran bu. İnanılmaz bir oran. Diğer e, endişe, kaygı gibi, anxiety gibi sağlık problemleriyle de alakası olduğu belirtilmiş ve en nihayet bu kanunun şimdi artık yeni geçen e, kabul edilen şeyle birlikte, yasayla birlikte bütün kadınlar için tamamen ücretsiz olacağı e, onaylanmış. İskoçya'da bu anlamda dünyaya örnek olacak ilk ülke oluyor. Burada bence kadın erkek şu bu falan kaygısı gütmeden bunun kamunun genel yararını gözeten oldukça pozitif bir adım olduğunu düşünüp kadın erkek demeden insan gözüyle yaklaşıp bu olaya bu batı ahlaksızlığını hemen acilen biz alalım diye düşünüyorum. Çünkü özellikle düşük gelir grubundaki kadınların bu ürüne ne kadar ulaştığı, nasıl ulaştığı, gerçekten kaliteli ya da sağlıklarına hizmet edecek, o anlamda yardımcı olacak ürünlere ulaşıp ulaşamadığı bizim için tam bir kara delik, bilinmeyen bir konu. Bu batı ahlaksızlığını biz acilen alalım.